Allah'ın 99 ismini anlamlarıyla beraber öğrenip ezberlediğimiz ve üstüne de pekiştirmek amacıyla o isimle dua ettiğimiz video serimizin 7.sine hoş geldiniz arkadaşlar. Dünyanın en güzel ve en anlamlı isimlerinden bugünkü öğreneceğimiz isim, El-Mümin ismidir. El-Mümin ismi koruyan anlamına gelmektedir ve Allah kainattaki tek koruyucudur çünkü Allah'ın korunduğu bir kimsenin ya da bir eşyanın başına tüm dünya bir araya gelse dahi zarar veremez, hatta zarar vermek için yeltenemez bile çünkü Allah tek gerçek koruyucudur. Kötülüklerden, kötülerden, nefsimizden, şeytanın şerrinden ve şeytanın kendisinden, kazalardan belalardan korunmak için sığınacak tek limandır Allah Azze ve Celle. Haydi şimdi gelin hep birlikte korunmaya ihtiyacı olan herkes için ve kendimiz için duamıza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ey el-mümin olan Allah'ım, sen bizi kazalardan belalardan koru, kötülerden kötülüklerden bize bilerek ya da bilmeyerek zarar vermek isteyenlerden, gördüğümüz ve görmediğimiz şerlerden bizi muhafaza eyle Allah'ım, sen el-müminsin. Bizi hastalıklardan, haksızlığa uğramaktan, haksızlık etmekten ve hak yemekten koru Rabbim, imansızlıktan, ibadetsizlikten, kavgadan kargaşadan, dedikodudan, yanlış yapmaktan, bizleri mümin isminle muhafaza eyle Allah'ım, evimizi, arabamızı, canımızı, eşimizi, evlatlarımızı, ailemizi, memleketimizi ve hepimizi sen koru Allah'ım. Ey güzel Rabbim, sen Gazze'yi, Suriye'yi, Doğu Türkistan'ı, bütün Müslümanları ve masumları, çocukları, kadınları, Yahudilerden, zalimlerden, işgalcilerden sen koru Allah'ım, çünkü senden başka kimse koruyamaz kardeşlerimizi Allah'ım, onların silahlarını, güçlerini, sayılarının çokluğunu yalnızca ve yalnızca sen mağlup edebilirsin, senin yardımınla mağlup edebiliriz, bize yardım eyle Rabbim. El-Mümin isminle hepimizi muhafaza eyle Rabbim, koruyup kolla bizi her şeyden Allah'ım, amin amin amin. Rabbim inşallah ettiğimiz ve aklımıza gelmeyip atladığımız bütün dualarımızı şimdiden kabul eyle Allah'ım. Burada sana el açan ve senin güzel isimlerini öğrenmek için çalışıp çabalayan tüm kardeşlerimizin gönlünde ne varsa tez vakitte en hayırlı şekilde nasip eyle Allah'ım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik ama beğenip abone olarak Rabbimizin isimlerini gündemde tutmamız ve daha fazla insanlara duyurabilmemiz için beğenip abone olarak destek olmayı unutmayın. Siz beğenip abone oldukça İslamiyet daha da güçlenecektir Allah'ın izniyle. Ayrıca insanlara ulaşmamıza vesile olduğunuz için siz de bu hayır işlerinden sevap kazanacaksınız inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, imanla ve ibadetle kalın.